Bu videoya gün içinde süper bir like gelsin. Direkt bu oyuncağın içini kesip açtığım videoyu yapacağım arkadaşlar. Görüyor musunuz Sonic Exe'yi arkadaşlar? Arkası dönük dur. Yere de vuruyorum. Ah! Bitti işi Sonic. Arkadaşlar voodoo bebeklerini zaten biliyorsunuz. En son ne yapmıştık? Mucize Uğur Böceği'ni voodoo bebeği büyüsü yapmıştık. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatta videonun sonunda Mucize Uğur Böceği öldü gibi bir şey olmuştu ama sonra kaybolmuştu falan filan. Bugün de arkadaşlar yine bir voodoo bebeği büyüsü yapacağız. Bayağı bir zamanın ardından. Nutella sponsoru falan değil bu arada arkadaşlar. Keşke sponsorum olsa Nutella da işte değil. Evet, bugün Sonic Exe'ye voodoo bebeği büyüsü yapacağız arkadaşlar. Hem de bakın görüyorsunuz gecenin üçünde yapacağız bunu. Elimde Sonic'in bir oyuncağı var arkadaşlar. Bakın şöyle küçük bir şey görüyorsunuz. Ve bunun içinde Sonic Exe'nin D N A'sı var arkadaşlar. Evet, gerçekten var. Bakalım bugün Sonic Exe'ye zarar verebilecek miyiz? Bugün bunu bu gece görmüş olacağız. Alt taraftan like atmayı unutmuyorsunuz. Şöyle bir beş on bin like bekliyorum sizden bu videoya. O S V C ailesi son zamanlarda like'larımız düştü, videolarımız düştü. Lütfen alt taraftan like butonunu esirgemeyin voodoo bebeği videolarının devamı için. Ve de kanalıma yeni geliyorsanız ne yapacaksınız? Mutlaka abone oluyorsunuz, bildirimleri de açıyorsunuz ki şuradaki plaketten bakın şöyle göstereyim. Şu plaketin bir milyon olan halini alalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyorsunuz o yüzden. Ve videonun sonunda güzel yorumlar ekranda çıkacak, o yüzden güzel yorum atmayı da unutmuyorsunuz. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Sonic'in oyuncağı burada arkadaşlar. Evet, oyuncak Sonic Exe'nin değil, Sonic'in oyuncağı arkadaşlar. Yani normal Sonic'in oyuncağı ama içinde Sonic nokta exe'nin D N A'sı var arkadaşlar. Şöyle bir kenara koyayım. Bu arada burada da Angela var arkadaşlar. Angela'nın lanetli oyuncağı var. O oyuncağın geldiği videoyu da mutlaka izleyin. Evinizin önünde Angela'yı görürseniz hemen kaçın mıydı neydi öyle video. Mutlaka o videoyu da izleyin arkadaşlar. Şimdi Sonic'in oyuncağı, yani şu an voodoo bebeği olarak kullandığımız oyuncağı burada dursun. Ben şu salonun ışığını bir açacağım arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Dışarıdan sesler geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki Sonic Exe'yi nasıl evine çağıracaksın? Arkadaşlar videoya geçmeden birkaç saat önce evimin dışarısında Sonic Exe'yi gördüm arkadaşlar. Güvenlik kameralarından gördüm. O yüzden Sonic Exe zaten buralarda. Şu an sadece beklemek var arkadaşlar. Şu an sadece bekleyeceğim ve yani bir şey olduğunda, Sonic Exe geldiğinde direkt voodoo bebeğini kullanacağım zaten. Şimdi şöyle kapıyı da bir kapatayım çünkü şuradaki güvenlik kamerasından burayı kontrol edeceğiz zaten arkadaşlar. Şöyle ışığı yanıyor değil mi? Kontrol edelim. Evet, çalışıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ışı, şey kapıyı kapattım. Şimdi arkadaşlar bilgisayara geçelim ve güvenlik kamerasını bir kontrol edelim. Oradan herhangi bir şey gördüğümüzde, Sonic Exe'nin geldiğini gördüğümüzde direktman Voodoo büyüsüyle onu bitireceğiz arkadaşlar. Bu gece onun işini bitireceğiz gerçekten. Bilgisayara geçtim arkadaşlar. Bakın Sonic'in oyuncağı da, yani şu an voodoo bebeği olarak kullandığımız oyuncağı da burada arkadaşlar. Bu arada bu oyuncakla ilgili neler yapayım? Bu artık lanetli bir oyuncak. Voodoo bebeği olarak kullandık çünkü. Hem de Sonic X'in voodoo bebeği olarak kullandık. Sonic Exe en tehlikeli creepypasta yaratıklarından biri arkadaşlar. Bu artık lanetli bir oyuncak. Bu lanetli oyuncakla ilgili nasıl videolar gelsin yorumlara bekliyorum. Okuyacağım, bakacağım arkadaşlar. Mutlaka yazın. Şu anda güvenlik kamerası görüntüsünü zaten siz de görüyorsunuz. Salonu izliyoruz şu an arkadaşlar. Bunu çok sarsmayayım. Şu an direktman Sonic X'e zarar vermeyelim. Şu an güvenlik kamerasından salonu iz... Aa! Geldi. Şş, geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu an salonun ortasında Sonic Exe var arkadaşlar. Burada da voodoo bebeği var. Sonic Exe şu anda salonda. Bir dakika, ne yapacak? Konuşur mu acaba? Güvenlik kameralarında ses alınmıyor arkadaşlar çoğunda. Benim evdekinde de öyle, o yüzden duyamıyoruz ama şu an Sonic Exe salonda arkadaşlar. Dümdüz duruyormuş. Nereye gitti? Bir dakika, galiba yatak odama gitti galiba. Yanlış mı gördüm? Anlamadım ama galiba yatak odama gitti arkadaşlar. Gidelim hemen o odanın kapısını kapatalım, kilitleyelim arkadaşlar. O oradayken de voodoo bebeğiyle bir deneme yapalım. Bakalım ona bir zarar vermeyi deneriz. Şimdi hemen yatak odasının kapısını kapatmaya gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar kamerayı aldım. Şimdi yatak odasına gideceğiz ve kapıyı kilitleyeceğiz. Sonic Exe oradan çıkamasın. Ananı satayım. Lan. Işıklar sönmüş. Abi evden ses geliyor. Yemin ederim evden ses geliyor. Işıklar sönmüş. Sonic Exe ışıkları söndürmüş. Bakın. Abi kapısı da açık. Işıkları açtım. Abi Sonic Exe bu odada bakın. Işıkları ışıkları da söndürmüş. Sonic Exe bu odada, çok bağırmayacağım. Bir dakika bakalım mı? Bakalım mı Sonic X'e? Dur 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 dur. Görüyor musunuz Sonic X'yi arkadaşlar? Arkası dönük dur. Kapa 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 kapa. Arkadaşlar Sonic Exe şu an bu kapıda. Arkadaşlar Sonic Exe şu an bu kapının arkasında odada. Umarım çıkmaz. Umarım çıkmaz arkadaşlar. Şu an kapıyı kapattım. Hemen voodoo bebeğini alıyorum ve ilk denememizi yapıyoruz arkadaşlar. Daha fazla voodoo bebeği videosu gelsin mi yaz yorumlara. Siz de kameradan görmüş olursunuz arkadaşlar. Sarsıyorum. Şöyle sarstım. Ne oluyor lan? İçeriden sesler geliyor, bir dakika. Kapıyı tutuyorum. Çıkmaya çalışmasın. Arkadaşlar şu an içeride büyük ihtimal Sonic Exe düştü arkadaşlar. Çünkü voodoo bebeğini bayağı bir salladım. O yüzden düşmüş olabilir. Kapı! Kapıyı zorluyor şu an Sonic Exe. Kapıya vuruyor. Ananı satayım, ne yapacağım? Arkadaşlar bir dakika. Voodoo bebeğini kullanacağım yine.
Şöyle hatta üzerine de bastım arkadaşlar. Şöyle onu satayım. İçeriden çok kötü sesler geliyor. Arkadaşlar şu an Sonic X'e çok büyük zarar vermiş olabiliriz. Çünkü görüyorsunuz oyuncağın halini, bayağı yerden yere vurdum. Şöyle tutuyorum kapıyı. Umarım çıkmaz arkadaşlar bir şekilde oradan. Bebeği de yerden alayım. Ah, şöyle aldım. Kapıyı tutuyorum. Ah, ne oluyor lan? Lan, lan Sonic Exe. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir dakika. Kapıyı tutuyorum şu an. Arkadaşlar Sonic Exe birdenbire kapıyı böyle bir vurdu ki gördünüz mü? Nasıl açıldı kapı? Arkadaşlar şu an Sonic X'in işini bitirmem lazım. Sonic X'in işini şu an bitirmem lazım. Çünkü şu an buraya geliyor. Çok hızlı zaten. Ah, attım. Bir dakika attım. Yere de vuruyorum. Ah, bitti işi Sonic. Bir dakika. Sesi kesildi. Açıyorum kapıyı. Bakalım bir şey olmuş mu? Açıyorum. Hazır mısınız? Açtım. Ananı satayım. Sonic X'yi gördünüz mü? Yere düştü. Abi Sonic Exe şu anda yerde yatıyor. Bir dakika, kapa kapa. Arkadaşlar Sonic X'in voodoo bebeğini yerden yere vurdum ve gördünüz Sonic X'yi yere düşürdük. Öldü mü sizce arkadaşlar? Bilmiyorum Sonic Exe öldü mü arkadaşlar ama Sonic Exe yerde nasıl yatıyordu gördünüz. Ben yine de şu kapıyı tutacağım. Abi çok korkunçtu. Bu lanetli oyuncakla ilgili nasıl videolar gelsin yorumlara mutlaka bekliyorum. Ben buradan çıkıp baksam mı ne yapsam hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama Sonic Exe ölmemiştir. Bence ölmemiştir arkadaşlar. Ama ölmüş de olabilir tabi. Yazın yorumlara ama bence ölmemiştir. Ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sonic Exe ile ilgili nasıl videolar gelsin veya başka hangi karakterlere voodoo bebeği büyüsü yapayım yorumlara mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Bu videoya gün içinde süper bir like gelsin. Direkt bu oyuncağın içini kesip açtığım videoyu yapacağım arkadaşlar. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı? Böyle çok da büyük değil ama dediğim gibi çok güzel like'lar bekliyorum. Güzel bir like sayısı gelirse şöyle bir beş on bin like içini açacağım, bakacağım arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Aşağı mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Son daha yok. Kendinize bakın. Görüşürüz O S V C ailesi.